Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz gönül dostlarım. İyi ki de geldiniz İzmir'deki bahçemize, dağ evimize diyebilirim. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık, bir sorun yok. Ee, merkezdeki evde kaldık. Sabah geldik. Hepinize bu ara hayırlı cumalar. Sabahın şerefi, bereketi, Allah'ın rahmeti, merhameti hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Köyde yetiştirip büyüttüğümüz kışlık baş soğanlar vardı, yemeklik soğanlar. Şöyle cücüklenmiş, çürümüş gibi olmuşlar. Şura ceviz ağacının dibine onları dedim yeşil soğan olması için dikivereyim. Hızlı bir şekilde. Şu toprağı çok güzel buranın. Şöyle ceviz ağacının yaprağı da döküldü ya. Kışın burada yeşil soğan. Ayak altına dikmedik. Oralar bellenecek. Arkadaşlar hemen şöylecikten toprağın üzerine koyuveriyoruz. Ocak başımızın yanı başı. Ocak başının oraları daha temizlemedim. Böyle taze yeşil soğan olacak. Bunları dikeceğiz ve hayırlısıyla yola çıkacağız. Nereye çıkacağız? Ee, köydeki Kütahya köyümüzdeki ko- komşu köye Derya Kurt'un düğünü var. Onun çekimini yapacağız. Yaykın köyüne gidiyoruz. Yaykın muhtarın kızı Derya Hanım'ın düğün çekimi var. Ona gideceğiz arkadaşlar. Gitmeden önce de dedim bu soğanlar böyle yemeklik soğanlar şey olmuş. Zaten yeşermiş Şahin. Filizlenmiş. Böyle hayırlısıyla. Yeşil soğanı biz toprağa iyice gömmüyoruz. Her zaman gösteriyordum ya. Heh.
Kedi bekle, vereceğim, yem vereceğim, bekle.
Heh, kedi de biz geldik ya yem istiyor da bizi bunu önce dikelim hemen, kedi şimdi geldi.
He. Acil hemen vereceğim yemini. Hiç.
Kedi yokmuş. Yeni geldi.
Hı hı.
Heh, bunu sulamayacağız. Gay buralar ya biz kış geldi bu yeşil soğan. Suyu şuradan tutacağız. Buraya vermeyeceğiz. Buraya tutacağız. Bunlar sulanır. İşte bak. Hah, yeşil soğan. Şuraya da roka ekeceğim sonra roka tohumunu bulamadım.
Böyle. Kedimizi de doyuralım.
Ben şunlara yem vereyim Ülker.
Getir gel şuraya koy verelim.
Gelin. Gelin. Heh, gel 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 sen. Dövüşmeyin bak. Gelin.
Ayrı ayrı atıver.
Gel buraya gel. Gel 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 dövüşmeyin burada. Bak ön, öndekini yemiyor da gidiyor, onun önündekine gidiyor. Hadi.
Ha, dövüşüyor.
Hadi.
Onu dövüyor. Bir kara kedi döver onu şimdi.
Heh, hadi yiyin bakalım.
Yedi. Ha.
Bırakma ama hepsini bitirin.
Hepsini bitirin. Bakıyorlar gayet.
Bırak gidiyorlar sonra karıncalar çekiyor. <laughs>
Ha, kedilerimizi de yemledik mi yola çıkıyoruz Allah'ın izniyle. Bize hayırlı yolculuklar dileyin arkadaşlar. Soğanları diktik ya. Taze soğan yemek için. Şöyle şişenin içerisine teltere şifalı akciğer temizliği için teltere tohumu almıştım. Biraz da buralara onları ekeceğim. Şöyle serpiştireceğim. Susam tanesi gibi. Karıştırıvereceğim. İnşallah ocak başımın yanı başında bitecek. Şöyle yeter bize. Üşenmeyeceğiz arkadaşlar. Üşenmeyeceğiz. Üşenirsek olmaz. Hemen şöyle karıştırıveriyoruz. Bitti. Şu kadar. Biz köyden kaç günde döneriz? iki üç günde döneceğiz. En azından bu tohum burada kabarır. Bir gün önce bir gün öncedir diyoruz. Ekemedim, köydeydim ya. Kışın burada çoluğumuz çocuğumuz geliyor, piknik yapıyor, bir şey yapıyor. Koparırlar taze taze tabaklarına koyarlar, yerler. Hadi yollara çıktık bakalım. Otobandayız arkadaşlar. Hemen hemen İzmir'e çıkmak üzereyiz. Dua edin belasız kazasız inşallah düğünümüzü çekip geri dönelim.
İnşallah hayırlısıyla. Öncelikle Ülker'in Dünyası takipçilerine buradan selam gönderiyorum. Ee, Ülker Hanım'ın dediği gibi e, Kütahya'nın Simav Yaykın Köyü'nde üç günlük bir çekimimiz var. Onun için de şimdi yola düştük. Kütahya'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Çekime giderken de indik. Arabadan çam ormanlarına, mantar avına çıktık. Şuna bak. Akespit geçmiş. Ama geçmiş. Kurtlanmış bak. Bunları almıyoruz. Atıyoruz. Şahin başını aldı gitti. Ülker bu tarafta çoktur gel peşimden dedi. Gitti, ben de kabaran yerlere şöyle bakıyorum. Bu sefer elimize ne aldık biliyor musunuz? Hani boya yaptığımız rulo oluyor ya, şura takılıyor da. Rulonun aparatını. Çok güzel bakın. Siz de atmayın. Mantar aramakta çok iyi. Şöyle. Çünkü beyaz espit ve kırmızı espit şöyle birazcık toprağın içinde oluyor buralarda da. Bakalım bulabileceğim mi Allah'ın izniyle. Şöyle kabaran yerleri eşiyorum. Üç tane buldum. İki burada, bir burada. Biri kurtluymuş, ikisi iyi. Vay.
Hep yaşlanmışlar gari. Sevgili arkadaşlar, ormanda mantar arar iken şöyle bir mantar görürseniz sakın sakın alıp yemeyin. Bilmediğiniz mantarları zaten yemeyin. Asla asla yemeyin. Buna espideşi deniliyor. Çok zehirli bir mantarmış. Bizim köydekiler öyle söylüyor. Çok zehirli. Bakın kırmızı. Siz zaten tanımadığınız, bilmediğiniz mantarları toplayıp yemeyin de bunu hiç yemeyin. Hiçbir şekilde yemeyin. Çok zehirliymiş. Eşim küçükken bunu yemiş de ölümlerden dönmüş. Şahin öyle söylüyor. Arkadaşlar maalesef bu sefer bulamadık. Aha. Şu ben buldum şunu bir tanecik. iki üç tane Şahin buldu. Şu kadar bir şey bulduk, bulamadık.
Şurada bir köpek var. Bir ekmek atan ülke. Bu yani yavru sanırım.
Tamam.
Ee,
Tamam. At ve yesin.
nasıl adam şu?
Gel iş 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 işi. Yavru değil o da.
Yok. Yavruları var.
Hmm, gel.
Gel.
İşim. Süt müt yok da.
Süt yok da ekmek aldıydık.
Hı.
Ekmek veren var. Yapacak bir şey yok.
Tabii. Burası dağ başı ama burada niye duruyor bilmiyorum bu.
Sağ olasın. E, piknikçiler geliyor. Gel. Gel. Gel oğlum.
Atıver.
Gel. Gel. Gel oğlum. Heh, gel. Bak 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 bak. Bak bak. Bak. Heh, tamam. Heh.
Yiyor mu?
Yiyor.
Şeyin espidin de tridi olur mu?
Esprin <laughs> Gafur.
<laughs> Hı? Espidin tridi olmaz mı?
Olmaz. Espri espri.
<laughs> Ya ol. <laughs> Ye güldün. <laughs>
No.
Ay espit bu, ay espit.
İşte.
Hı. E, soğanın tridi oluyor, patlıcanın oluyor.
Ben so
Her şeyin oluyor da bunun niye olması?
Bunu da olmaz. Evvel zaman diyor kardeşinin biri.
Hı. <laughs> Güldü.
Bir şey
Espidin tridi olur mu deyince güldü Habibe teyze.
pelteye hani dondurma ya ya.
Hı.
Dışarı çıkmış da kış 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 papazın tavukları.
Hı.
Pelteye tuz katan karının tavukları mı demiş, bir şey demiş derler. <laughs> O da he he demiş.
<laughs> Onun gibi.
O öteki de hiç pelteye tuz mu katılır demiş. Ondan sonra gayrı katmamış o bak.
Bilmiyormuş da öyle demiş.
E, bilmiyormuş da. <laughs> <laughs> He.
Pelteye tuz katının, katanın şeyler demiş.
He, tavuklar demiş.
Pelte de muhallebiye, tatlı muhallebiye.
He, o da he, he.
Tuz katılmaz tatlıya ya.
Ha, he demişler. Hiç pelteye tuz mu katılır demiş. Ha, demiş. Katılmayacak demiş. <laughs> Sen de <laughs> espri
<laughs> Espi de tiri dolu mu diyorsun?
He, olur.
Habibe teyze bir güldü bu ya.
Oh, Allah'ım.
E senin o tiridin ya o sene bu sene kaşıyor yaptım ben.
Ne yaptık mı?
Hem de şey bilmiyordum bak ben biber doğramamıştım.
<laughs> Biber ha? Ha, doğranır biber değil mi?
Hmm. Yaş ve kuru soğan fark etmiyor.
He. He.
Doğrayacağız ya da öldüreceğiz.
He.
Öldürdükten sonra biber doğrayacağız.
He.
Biberle soğan ikisi bir ölecek.
Ha. Biberle soğan ikisi bir ölecek.
Biberle soğan ikisi bir mi ölecek?
He.
He, tamam.
Öyle.
İkisi bir öldü. Sonra
Sonra ekmek kıyılı tepsiye içecek. Kıyılı öyle küçük tepsiye. Üstüne dökeceksin öyle.
yumurta kıracağız emme daha.
He, yumurta kıracak.
Biberle soğan öldü. Sonra e,
He. Yumurta kıracaksın, yumurta da piştiğine.
içine o suyun içine yumurta kır, şey biber soğan öldü.
Çak çak.
Su dolduracağız. Acık su koyacağız.
He, üstüne de çakacaksın şeyi.
Ha, su kaynamaya başlayınca yumurtayı da çakacağız.
He.
O ekmeğin üstüne dökeceğiz.
He.
Tereyağı dökeceğiz mi?
Dök. Nasıl eder kızartırsın onu da. İşte tereyağını kızartırsın.
Tereyağını. Ha, tamam.
Ee,
Bunlar çabuk olur.
şu şunları sen <laughs>
Sizin dağlar bereketli.
He, bizim bahçede ceviz mantarı var.
Ee,
<laughs> Bakalım giderken götürecek mi olan götürmeyecek mi?
götürü götürü götürsün. Baya büyümüş mü ceviz mantarı?
Kaçıncı alış? Üç kere aldım da iki sefer muhtarın şeysine verdim, kayınlasına.
Ha. Hmm, şey mi? Kat kat mı çıkıyor? Tek tek mi?
Tek tek çıkıyor öyle.
Ha, onu da mı haşlıyoruz, börtüyoruz?
He, haşlıyor. O da da güzel öyle tıkır tıkır.
Hmm, ceviz mantarı. Götürü götür İsmail onu götürsün.
Götürmesi götürsün. Zor gelin herhalde.
Ha.
Seviyor. Ha, hava işte onları
Sevgili var. Tamam. Şimdi buna döşeyem galiba değil mi?
He, erkene düşüyor. Erkene şey öte.
Tamam.
Ne bak, kütür kütür.
Taze ya. Öyle büyük olduğuna bakma.
He. Ah.
Taze. Kutlanmamış.
Ver canım.
Püsküllü mantar. Hiç köyümüzde gördüm mü, görmedim mi? Allah, bu nasıl bir şey?
Ha, bir alırım.
Püsküllü.
<laughs> Gördün mü Ayla dağlarda?
Kaydetmiyor şu an.
Kayıt ediyor, kayıt.
Çamlıkta, çamlıkta.
İsmail, bu nasıl yıkanacak ablam? Bu nasıl?
Aynı.
E, bu
Bunu
Aa,
bembeyaz değil.
bunlar böyle böyle
ah, parçalayacaksın ha bak.
parçalayacak. Karnabahar gibi.
Aynı karnabahar.
Şey, oğlum oğlum yana gitme.
Ha, ha, ha.
Temizlediğimiz yere silkiyorum.
Ha, temiz mi orası ha?
<laughs>
Tamam. İşte abi böyle temizleyeceksin ha.
Temizliyoruz bak.
He, bu karnabahar gibi.
Bu. Aynen.
He.
Bu ne? Bu da dede külah.
Bu da dede külahı.
Ya o da dedi. O bütün kanı
İki tane buldun hemen.
Çakalı.
var mı lan?
He, hı?
Kan şey mi o bütün püsküllü?
Aşağı yukarı.
Ne?
Bu püsküllü mü hepsi?
Kimle gittiniz siz?
Gençlerle birkaç genç vardı.
Onlar da buldular.
Aa, bana getiriyordu, bana yapacak.
Anam, bu dede külah.
Ne?
Ha, ha, ha teyze al. Onlar sizin bunlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Allah'ım ya Rabbim, karnabahar gibi mantar. Aynı karnabahar.
He.
Şöyle dokunayım.
İşte sabah börttürem de.
Bu börttürmeden yenmez değil mi?
Aa, yine ben.
Bir kova
He.
Oy oy oy.
Oh.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne
Hoş geldin kızım.
mantar.
yapıyorsunuz?
Mantar temizliyoruz, gel.
Ne yapıyoruz bak bu
Püsküllüdür püsküllü, ala gürgenin dali, ala gürgenin dali, ala gürgenin dali. Ülker Hanım bil bakalım bu ne?
Biliyorum.
Biliyor musun?
Püsküllü mantar İsmail'lerden öğrendik.
Heh.
Heh.
Yani gerçekten püsküllü, şuna bak. Biz ilk defa gördük Ülker Hanım'dan yani. Gerçekten bunu daha önce tanımıyorduk. <laughs> Bizim bu bölgede olmuyor değil mi Ülker Hanım bu?
Ben hiç ömrümde görmedim böyle bir mantar.
Ha.
Çam ormanımızda duymadım da, yiyen de görmedim. İlk defa onlardan gördük.
Evet. Çok lezzetli bir mantarmış. Ee,
Püsküllü dedin mi diyorlar, akan sular duru diyorlar.
he. İşte o yüzden bakacağız artık nasılmış.
Hmm, karnabahar gibi burasını biz ayırdık.
He. Evet, şöyleydi bu.
Ha, ha, aynı karnabahar gibi.
Şöyle, şöyle bak.
Bu bir mantardır ama hiç mantara benzemiyor. Gören, hani görmeyen inanmaz.
Evet.
Sanki denizde bir kökü.
He.
Şuradan keseceğimişiz, suya atacağımız, çırpacağımızı yıkayıp haşlayacakmışız. Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Kütahya'daki köydeki evimizin bahçesine. İyi ki de geldiniz. İzmir'den bir günlüğüne düğün çekimi için köye geldik. Köye gelmenin ve ocak başıma kavuşmanın mutluluğu içerisindeyim. Tabii ki köye gelirken topladığımız mantarlar az da olsa yıkacağım, değerlendireceğim, kavuracağım, kızartacağım, bir şeyler yapacağım. Çok bulamadık. Gördüğünüz gibi bir pişirim kadar bir şey bulduk. Yalnız biz e, misafirliğe uğradık bir tane eve. Onlar nasıl bulmuşlar, nasıl bulmuşlar. Hatta ben de dedim biz hiç böyle bu kadar mantar çok bulamadık. Yani poşet poşet, tepsi tepsi. Habibe teyzenin oğlu bulmuş. Habibe teyze, Habibe teyzenin evine gittiğimizde mantar temizliyormuş. Ben de yardım ettim, temizledik. Şimdi sahneyi ekleyeceğim nasıl mantarlar bulmuşlar. Habibe teyzeye orada bir espri şaka yaptım.
Geçmiş yıllarda o bana tirit, tirit tarifi verdiydi. Tirit. Ben de ona şaka yaptım. Şunun da şunun da tiridi olur mu dedim. O da olur olmaz <laughs> bir kahkaha attı. O sohbeti de videoma eklemeden, hazır mantar demişken videoma eklemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Köye geldik, kavuştuk bahçeye. Ee, biraz üzgünüm, hüzünlüyüm. Neden derseniz kıra yağmamış. Çiçeklerim hala böyle mis gibi. Allah'ım bahçe gülleri, işte ocakbaşı gülü diyeyim. Güzel. Ee, neden üzüldüm? Kırağının yağmadığına üzüldüm arkadaşlar. Biberlerimde çok çiçek vardı. Söküp atmasaydık şimdi bir çuval biber toplayacaktık diyebilirim. O yüzden biraz üzgünüm. Ama hayırlısı diyorum yani. Nasip öyleymiş. Hele kabakları gördünüz buradan gitmeden önce nasıldı arkadaşlar? Kabaklar çiçekteydi. Şöyle şöyle minik minik dökmüşüdü. Onları topladık. Hatta İzmir'e gittiğimde kızlarla birlikte kabak salatası yapmıştım. Ona kabak mezesi de diyorlarmış. Ben meze demiyorum, salata. Bunlar gart kimi de kurtlu da ayıracağım. Şahin biraz çok gartlarını almış. Olanlardan kendimize yemek yapacağım. Bir günlüğüne köydeyiz arkadaşlar. Bir günlüğüne köydeyiz. Köye gelirken de işte çamlık, çam ormanlarına saptık, mantar aradık. E bulamadık. Bu da gerçekten farklı bir mantar. Bunu atıyorum. Az bulduk. Habibe teyzeler çok bulmuş. Onlar onların dağlarında çokmuş. Biz onu ziyaret ettik. Bu da züngülüç. Çok güzel olur bu da. Heh. O, bunu Şahin bulmuş. Bir tane, bir tecik, bir tecik, bir tecik. Bunlar çok gart ve kurtlu be Şahin. Bunları atayım. Şunu demek istiyorum. Kırağı yağmamış ya arkadaşlar. Eğer bahçeyi temizleyip söküp sürdürmeseydik İzmir'e gideceğiz. Bir daha gelemeyiz kırağı yağacak diye. Söktük ya. Sökmeseymişiz bayağı bir domates, biber, e, fasulye toplayacakmışız. Onu demeye çalışıyorum. Kabak, özellikle ben kabağı çok seviyorum. Neyse nasip değilmiş. İnsanın kendi eliyle yaptığını bir ordu toplansa yapamazlarmış. Bana kimse, bize kimse boz demedi. Emme bozduk. Nasip. Şimdi yolda gelirken bulduğumuz mantarları temizleyeceğim. Ocakbaşımı yapacağım, onları pişireceğim arkadaşlar da. Bizim bahçede şu tarafta sürdürmediğimiz yerde neler olmuş, neler olmuş, neler büyümüş, nasıl güzel olmuşlar. Bir birazcık bahçe turu yapalım. Ondan sonra videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar.
Başka bir vlog, köy, köy vloguna ikinci videoda başlayacağım. Fırtına, fırtına, fırtına çıktı. Çok yoğun bir fırtına var. Allah'ım afetinden korusun. İzmir'de de öyleymiş. Uzmanlar uyarmış. Demiş fırtına geliyor. Şiddetli yağmur geliyor. Bunlar kurtlu, bak Şahin kutlularını almış, atıyoruz. Kutlu olmayanlardan birkaç tane pişireceğiz işte. Olursa soğanla falan. Şimdi biz ne yaptık? Dün İzmir'den çıktık. İşte biraz mantar aradık falan. Bulduğumuz kadar ziyaret ettik. Ziyaret edeceğimiz yerler vardı birkaç. Uygun olan ortamda video çektim. İşte Habibe teyzeyi, olmayan ortamda da çekmedim. Ondan sonra direkt Yaykın'a e, düğün çekimine geldik. Düğünün birinci günü. Derya Kurt'un düğünü. Akşam gece e, on iki gibi evimize geldik. Evimizde yattık. Sabah Şahin Tekira Yaykın'a. Düğünün esası bugün kına gecesi burada olacak. İzmir'de düğün olacak. Çekime gitti. Ben evde kaldım. Mantarları temizleyeceğim. Evdeki olacak işleri yapacağım. İşte kirli çamaşırlarımız kalmıştı giderken onları yıkayacağım. Biraz da daha doğru şöyle mantara bakmaya gideceğim. Biraz bulursam dedim kızlarıma götürürüm. Düğün videosu arkadaşlar e, bundan sonraki videoda gelecek. Burada internet yok, yükleyemiyorum. Sizler beni biliyorsunuz artık. Bir İzmir'deyiz, bir köydeyiz, bir İzmir'deyiz, bir köydeyiz. Bahçede neler olmuş? Mantar demişkene bakalım. Mantara biz gitmeyelim de mantar bizim ayağımıza gelsin derler ya. Gerçekten mantar bizim ayağımıza gelmiş. Çiçeklerim solmamış. İşte bu yüzden üzgünüm. Kıra yağmamış. Bamyalarım hala çiçek açıyor, hala döküyor. Ay keşke keşke ya Rabbim bahçeyi yolmasaydım diye üzüldüm. Vayıflanıyorum. Ciddi anlamda içerledim. Bak. Roka tohum, rokalar ne olmuş? Bunlar yoktu biz giderken. Maşallah bahçemizde, köydeki. Burada bir tane domates, bura sürülmedi, yolmadık. Bak dökmüş dökmüş, eğirmiş. Şöyle. İşte büyük domateslerden şimdi bir kasa domates toplardık. Bamyalar. Uçlarında hala bamya var, toplayacağım. Kalan bu tarafı sürmedik ya, kalan fasulyeler nasıl dökmüş, nasıl dökmüş arkadaşlar. Tirit olur. Habibe teyze bana fasulye tiridini anlattı. Ben de ona espri yaptım. Mantardan da tirit olur mu dedim. Videoya ekleyeceğim arkaya şimdi. Bakın ne dedi Habibe teyze bana arkadaşlar. Kestane dökülmüş, işleri boş yok. Bunda yok.
Şunda var mı bilmiyorum. Bakacağım. Da da. Gelelim, gelelim, gelelim arkadaşlar. Bu nedir? Mutluluk verici değil midir? Burada kavak kütüğü vardı. Kavak kütüğünde mantar bitmiş. Şimdi ateşi yakacağım. Birazdan bunu keseceğim. Ateşin üzerine atacağım. Aha, aha, aha. Burada da, burada da, burada da çıkıyor. Vay, vay mutluluk verici. Vay Allah'ım, vay Allah'ım. Ya Rabbim, ama kabuklu kütüklerde çıkıyor. İşte kabukta çıkıyor arkadaşlar. Kütüğün tepesinde çıkmıyor. Geçen gün şunda çıkmıştı da göstermiştim size. Bu çürük kütüklerde çıkmıyor. He. Şurada keşke her tarafında şuralarda çıkaydı. Güney tarafında çıkmış. Başka var mı diyeceğim de. Yok, başka ben göremiyorum. Olursa belki kışın olur. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. İşte. Heh. Aa, burada kabuk varmış da kabuğun arasında şöyle çıkmış. Kavak kütüğü bu. Kavak kütüğü mantarı. Kütükleri Hanim abla verdi bana sağ olsun. Bunlar da dedi mantar çıkabilir, bahçene koy. Sen gidip toplayamıyorsun falan dedi. Abo Allah'ım, şunun güzelliğine bak, bu yenmez mi? Ya Rabbim. Bahçemizdeki kütükte kütük mantarı arkadaşlar. Dikeyim yine. Heh. Maşallah, kırk bir kere maşallah. Şuna bakacağım sadece içinde kestane var mı diye. Gidelim. Ne olmuş biliyor musunuz mu ne olmuş? Ben buraları temizleyip gitmiştim ya. Allah'ım. Arap saçı dediğimiz rezana, böyle kokulu bir ot. Başka bir adı daha vardı. Şu an aklıma gelmiyor. Sizin aklınıza gelirse yazarsınız. Pancarların tohumları çık dökülmüştü buralara, tohum almıştık. Pırasaları şöyle güzelce gömemedim, temizleyemedim. Paldır küldür işte tarlayı sürdürdük gidiyoruz diye ya. Yolduk. Buraya gömdük gittik. Onlar sararmış. Temizleyeceğim. Onları İzmir'e götüreceğim. Çok işim var, çok. Oo, bak. Burada kalan patlıcanlar kırağı yağmayınca hala çiçekte ve bir tane de dökmüş. Daha da dökmüş olabilir rokalar. Ah işte. Ta geçen seneden önceki sene kalan soğanlar, cevizler gene dibine dökülmüş. Ha, Bak soğanlar dedim ya, temizlemiştim otunu. Yeşil soğan. Allah'ım giderken daha bir şey çok yoktu. Rokalar gene arasında. Bahçe bereketi, tarla bereketi gönül dostlarım. Sabah kalkınca cevizin dibinden ceviz topladım. Var mı içinde? Var dedi Halime abla. Kimisi dolu dedi. Geçen sene bir kilo kadar dolu bulduk da. Bak. Oo. Aha, böyle dolu olsa var ya. Nasıl da güzel olur. Bak şu boş. Bomboş bak içi. Bir tanesi dolu. Doldurmuyor. Yani birini doldursa üçünü dördünü doldurmuyor. Bunun nedenini bilmiyorum. İşte böyle. Şunun gibi geçen sene biz bir kiloya yakın almıştık. Sulayın dolar gübre atın dibini dediler. Evet hepsini yaptık ama gene de boş. Kabaklarımı yolmasaydım taze kabak toplardım. O kadar iş var ki odunları böleceğim. Kabakların çekirdeklerini ama bu sefer yapamam onları. Ee, mantarları temizleyeceğim, ateş yakacağım falan filan. Böyle. Sürmediğimiz tarafın turunu da yaptık. Gerçekten cani gönülden üzgün olduğumu dile getirdim. Sizlerle paylaştım. Ee, neden üzgünüm onu da işte söyledim. Keşke keşke kabaklarımı yolmasaydım. Şimdi kabak, taze kabak toplardım, kırağı yağmamış diye ondan üzüldüm. Bizim hayatımız bu. Ülker ablanızın hayatı, Ülker'in dünyası işte bu arkadaşlar. Olsun bakan bunda da vardır bir hayır. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler gitsin. Bahçe gülü gitsin. Bahçe gülü gönderiyorum size. Bu ara arkadaşlar şalvarım ilginizi çekti mi bilmiyorum. Şöyle kadife şalvar. Ee, farklı bir kesimde, farklı bir kültürün kesim dikimi diyebilirim. Nerenin? Amasya'nın hediye geldi arkadaşlar. Amasyalı onlar. Çok iş var, çok. Odunları böleceğim. Onları yerleştireceğim. Şalvar şöyle değişik bir kesimde. Geniş üç metreden dört metreden mi çıkıyormuş tam olarak bilmiyorum. Paçaları lastikli, tam istediğim gibi. Dilek Hanım'a selam olsun buradan. Bahçe gülünü hepinize gönderiyorum. Hepinize, beni takip eden herkese, değerli YouTube aileme, kocaman aileme güller gönderiyorum. Köyümüzden, Kütahya köyümüzün bahçesinden ve bir günlüğüne köydeyim. Ertesi gün İzmir'e gideceğim. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Hadi bakalım. Gül size gidiyor. Gitti.